Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin abi.
Hadi geç kahvaltıya. Seyit,
Hı.
sen uyumadın mı? Bu ne hal?
Çalıştık anne tüm gece. Az uyudum.
E, kokuyorsun da. Ne bu?
Bulaşmıştır bir şey. Alırım duş geçer şimdi otur.
Bu gece kulüplerinin şeyi de böyledir ha. Böyle zart diye ekstra iş çıkarırlar insana. Ben de bir dönem Manolya'da çalışıyordum. Eski tabii, çok oluyor yani. E, güya barmendim ama resmen helal temizletiyorlardı bana.
Aa, e, o pis ellerle mi tutuyordunuz bardakları?
Yok, e, önce ellerimi yıkıyordum sonra bardak tutmaya.
Erdal abi. Ekmek uzatsana bana.
Tabii ben sana ekmek uzatayım Seyit, sağ ol ya.
İbrahim arıyor. İbrahim.
Aa, yok ayol ben Şerife.
Şerife.
Aa, ay hay Allah yanlışlıkla aradım gördün mü? E, Seyit'i arayacaktım. Yanlışlıkla seni aramışım. Kusura bakma yani. İbrahim de yanımda şimdi. Başımıza gelenleri biliyorsun. Yürüyemiyor.
Ne diyor?
Geçmiş olsun, ben Seyit'i vereyim.
Ver. Efendim?
Şey bir gelişme var mı diye aramıştım da.
Ben haber vereceğim size.
Çok sağ ol. Babanızın da selamı var size.
Aleykümselam. Eyvallah. Ne yapacağız babamları?
E ben söyledim size onları da buraya çağıralım diye ama.
Sen ne dersin Rüveyda? Gelsinler mi?
Sen bilirsin anne.
Seyit, sen ne dersin oğlum?
Sen ne dersen olsun anne. Sen söyle.
Gelsinler bakalım.